Esma, Güzide nerede? Hiçbir yerde bulamadım.
Değirmene bugün ben gideyim dedi. Az önce arabayla çıktılar.
Hayırdır inşallah. Ne işi varmış ki onun değirmende?
Değirmenin yolu Eminovların bağ evinin yakınından geçiyor. Kim bilir artık aklında ne varsa.
Bak kızım, ablana da söyledim. Senin başımızın üstünde yerin var.
Biliyorum Fatma teyze, Allah sizden razı olsun. Yerinizde başkası olsa çoktan dedemin yanına göndermişti beni.
E sen de yıldız gibi bizim bir kızımızsın. Ama vakti saati geldiğinde sen de herkes gibi yuvadan uçup gideceksin. Bak, kısmetten ötesi olmaz derler. Senin kısmetin de ta İstanbullardan geldi çaldı kapımızı. Binnaz İstanbul'daki erkek kardeşi Yahya ile evlenmen için benden rıza istedi. Giderken yanında götürmek istiyor seni. E, Binnaz'a da dedim, ablasıyla eniştesi dururken bana laf düşmez dedim ama... Allah biliyor ya, benim gönlüm razı.
Abla.
E, ablanlar da münasip buldular. Eğer sen de olur dersen bu iş tamam. İstanbul'a gelin veririz sana. Ha? E, ne diyorsun kızım?
Güzide! Heyecanlandı. Sen kusuruna bakma anne. Güzide! Güzide dur! Güzide bekle beni. Güzide! Güzide! Güzide gel buraya. Başımı derde sokacaksın.
Tövbeler olsun ya.
Gözünü seveyim Esma Hanım. Annemlere arabayla gittiğini söyleme olur mu? Sakinleşince gelir.
Yok yok sen canını sıkma söyleme.
Allah kahretsin ya!
O kadın yüzünden araları açıldı. Koskoca baba oğul bir kadın yüzünden karşı karşıya geldi ya. Olacak iş değil.
Bana bak Seher, saygılı konuş. Sakın ha orada burada da bu lafları dillendirme.
Ben sana söyleyeyim. Koskoca Mirza Mehmet Eminov'u şu kadar tanıdıysam hayatta tükürdüğünü yalamaz. Tamamen sildi attı oğlunu. Bak şuraya yazıyorum.
Hadi hadi sen işine bak. Gerisini onlar düşünsün.
Aile parçalanıyor. Ben ona üzülüyorum. Daha kötü olmasa bari. Kim ki o?
Sen dur, ben bakarım. Buyurun, birine mi baktınız?
Şey... Şey... E,
Yolunuzu mu kaybettiniz?
şey... Şurada arabamın tekerleği kırıldı da. Anlamadım nasıl oldu, fark etmedim ama.
Ee, öyle mi? Geçmiş olsun. Ee, İsmail Efendi, hanımefendinin arabasıyla ilgilenir misin lütfen?
Baş üstüne beyim. Şu tarafta mı dediniz?
Evet. Çok teşekkür ederim.
Buralarda mı oturuyorsunuz?
E- evet. Komşunuz Mehmetof'ların misafiriyim. Ablam onların gelini. Ev buraya çok yakın.
Hatırladım, hatırladım. Ee, ablanızın doğumunu ebeye ben getirmiştim.
Evet. Ablamın hayatını kurtarmıştınız.
Yok canım.
Öyle. Ebeyi yetiştiremeseydiniz.
Celil Kamilov.
Çok memnun oldum.
Ee, İsmail Efendi arabayı tamir ederken çay ikram edelim size.
Yok ben rahatsız etmeyeyim, burada beklerim.
Sizi dışarıda bekletmek komşuluğa sığar mı? Lütfen bize katılırsanız çok seviniriz.
Peki, teşekkür ederim.
Buyurun lütfen. Buyurun buyurun lütfen geçin. Sevgilim, misafirimiz var. Ee, hanımefendi arabasıyla kaza yapmış. İsmail Efendi ilgilenmeye gitti.
Geçmiş olsun.
Sizi eşimle tanıştırayım, Tatya. Ee, Tatya, siz bana ismini söylemediniz. İyi misiniz? Aa, iyi, iyi misiniz?
Kazadan etkilendiniz herhalde. Celil, hanımefendi şuraya uzansın.
Hayır, hayır iyiyim ben. Sadece arabanın tekerleği kırılınca çok korktum. Ben gideyim.
Biraz dinlenseydiniz.
Gitmem lazım.
Ee, tamam, o zaman ben bırakayım sizi. İsmail arabayı getirir arkadan.
Hiç gerek yok. Ben kendim giderim.
Celil, sen refakat etsen iyi olur. Seyit'e bakacaktın zaten.
Evet.
Hayır.
Israr ediyorum.
Teşekkür ederim.
Harika, buyurun.
Güzide. İsmim Güzide.
Tanıştığımıza memnun oldum. Umarım bu güzel bir dostluğun başlangıcı olur. Her zaman bekleriz.
Keşke bu mümkün olabilseydi. Ama çok kısa bir süre içinde buradan ayrılıyorum.
Aa, öyle mi?
Evleniyorum. Müstakbel eşim de buradan çok uzakta. İstanbul'da yaşıyor.
Ha.
Çok güzel. Tebrik ederim.
Şimdiden mutluluklar.
Teşekkürler. Çok mutluyum.
Araba hazır efendim.
Aa, ne çabuk.
Tekerlek kırılmamış efendim. Sadece çıkmış. Yerine taktım, iyice sıkıştırdım. Eskisinden sağlam oldu.
Harika.
Teşekkür ederim.
Ee, İsmail Efendi yine de hanımefendiyi yalnız bırakmayalım. Tekrar bir sorun çıkmasın.
Tabii beyim.
Sizi tanıdığıma ben de çok mutlu oldum. Umarım rahatsızlık vermemişimdir.
Estağfurullah.
Hiç olur mu öyle şey? Her zaman bekleriz.
Size de mutluluklar.
Tuhaf bir kız. Ne kadar da utandı gördün mü?
Bence çok sevimli. Çok da güzelmiş. Keşke şurada tanışabilseymiş.
Hadi bırak şimdi. Bu kadar yorgunluk yeter. Dinlenme zamanı.
Odaya gitmek istemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı günler hanımefendi.
Geç geç. Arka kapıdan gir. Fatma Hanım görmesin seni. Ah deli kız ah. İnsan attığı adımın önünü arkasını düşünmez mi? Hiçbir genç kıza yakışır mı alıp başını gitmek? Yat kalk ablana dua et. Fatma Hanım'a idare etti seni.
Güzide öldürdün beni. Çok korkuttun. Ne söyleyeceğimi, nasıl idare edeceğimi şaşırdım. Nereye gittin? Ha? Seni getiren adam kimdi?
Eminovların kahyası İsmail.
Celil'e mi gittin yoksa?
Abla, ben o adamla evleneceğim.
Hangi adamla?
Binnaz'ın kardeşiyle. Söyleyin onunla İstanbul'a giderim.